Ondan sonra çocuksuzlukla imtihan başladı. İbrahim Aleyhisselam her insan gibi yirmi yaşlarında evlenmişti. Ama İsmail Aleyhisselam seksen altı doksan yaşlarında dünyaya gelir. İsmail Aleyhisselam kavuşmadan önce İbrahim Aleyhisselam elli altmış sene çocuksuz kalmış. Saffet Suresi yüzüncü ayette diyor ki Rabbimiz, Allah'ım bana salihlerden evlatlar ver diye dua ediyor İbrahim. Ayet devam ediyor. Diyor ki biz ona halim selim bir çoluğu çocuk mücadele, müjdeledik. Şimdi meal okuyan böyle İbrahim Aleyhisselam dua etti. Bir sene sonra çocuğu oldu bir anlayabilir ama altmış sene çocuğu olmadı. Ee, İbrahim Aleyhisselam e, altmış sene hiç duadan vazgeçmedi. Rabbına küsmedi, Rabbına darılmadı. E, Rabbına yakın olmaktan başka bir şey düşünmedi. altmış sene bunu istedi. E, ve sonunda e, mahrum olduğu yavrusuna karıştı. Şimdi e, İbrahim Aleyhisselam bu arada kalbi göğüs kafesinden dışarı taştı. Niye? Mahrum kaldıkça kalp büyür. Siz bir şeyden mahrum kaldığınızca kalbiniz magma gibi yanar. E, İsmail'e baba olacak e, genişlikte bir kıvama ulaştı İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi. Siz düşünün, bir insan evlendi, bir sene sonra çocuğu dünyaya geldi. E, bir insan evlendi, beş yıl çocuğu olmadı. Beş yıl sonra dünyaya geldi. Bir insan evlendi, on yıl çocuğu olmadı, on yıl sonra dünyaya geldi. Şimdi bir yıl sonra çocuğuna kavuşanla on yıl sonra çocuk isteyip çocuğuna kavuşanın çocuk sevgisi aynı değildir. on yıl bekleyen, on yıl mahrum kalanın sevgisi daha fazladır. İşte İbrahim Aleyhisselam, İsmail'e olan sevgisi dünyada hiçbir babanın çocuğuna olan sevgisi değildir. O çok farklı bir şeydir. Çünkü dünyada hiçbir baba altmış yıl çocuk beklentisi yoktur. İbrahim Aleyhisselam altmış yıl mahrum kaldıktan sonra çocuğa sahip oldu ve İbrahim'in İsmail'e olan sevgisi dünyada hiçbir babanın çocuğuna olan sevgisi gibi değildi. Peki nasıl olmuştu bu? Sara validemiz İbrahim Aleyhisselam'la eşittir. Ee, işte onların çocuğu olmamıştır ve e, Sara validemiz diyor ki İbrahim Aleyhisselam, ben yaşlandım, sana bir evlat veremedim diyor. Cariyem olan Hacer'i kendine nikahlayabilirsin. O sana bir çocuk verir. Ben biliyorum sen peygambersin ve senin neslinden peygamberler gelmesini Allah'a e, hizmet edecek e, nesil senden devam etmesini istiyorsun ama ben sana çocuk veremedim diyor. Ve bunlar e, Mısır'ı geçerken Mısır kralı e, Sara validemize Hacer validemizi cariye olarak, yani bayan köle olarak hediye ediyor. İşte Sare validemiz de İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu olsun, nesli devam etsin diye kendi kendi isteğiyle e, İbrahim Aleyhisselam'ı Hacer'le nikahlanmasını teklif ediyor. Bakın bu da bir e, fıtratı aşmadır. O yaştaki bir kadın, hiçbir kadın, o yaştaki bir kadın yirmi yaşlarındaki bir kızla kocasının nikahlanmasını istemez. Ama Sare validemiz e, fıtratını aşıp bunu teklif ettiği için Cenab-ı Allah da ondaki fıtratı değiştirdi. Neyi değiştirdi? on yıl sonra Hacer, Sare validemiz de İshak Aleyhisselam dünyaya getirdi. doksan küsur yaşında, doksan küsur yaşında bir kadın doğum yapmaz. Ama onun fıtratını değiştirdi Cenab-ı Allah. Çünkü o da fıtratını aştı ve İbrahim Aleyhisselam'a bunu teklif ettiğinden dolayı. Evet. Ee, Hacer validemiz yeni Müslüman oldu. İbrahim Aleyhisselam'la evlendikten sonra e, İsmail Aleyhisselam dünyaya geliyor. Ama imtihan bitmiyor. Bir emri ilahiyle sen al Hacer validemizi, çocuğunu al beş altı aylıkken, kundaktayken Filistin'den, Kenan elinden ta Mekke'ye götür, bırak. Şimdi buraya dikkat edelim. Bir insanın bir çocuğu var. Eşiyle beraber onu alacak, bir çölün ortasına bırakacak. O zaman Mekke yok, o zaman Beytullah yok, o zaman Zemzem yok. İbrahim Aleyhisselam onları bırakırken onunla senin çocuğuna bir şey olmayacak, korkma bırakma diye bir şey de yok. Hani ateşe giderken ateş seni yakmayacak diye bunu bilmiyordu. Çocuklarını oraya bıraktığı zaman onlara bir şey olmayacak, bunu bilmiyordu. Bunu bilseydi, filmin sonunu bilseydi zaten imtihan sırrı ortadan kalkacaktı. Bunu bilmediği halde şimdi İbrahim Aleyhisselam olacaksınız, işte seksen doksan yaşlarında olacaksınız, altmış yıl beklediğin çocuğunuza yeni kavuşmuşsunuz. İşte bu çocuğu getiriyorsunuz, bir mağaraya bırakmıyorsunuz, bir ağacın altına bırakmıyorsunuz, çölün ortasına bırakıyorsunuz. Hem İbrahim olacaksınız, hem bu kadar şefkat, merhamette dolu olacaksınız ve bunu yapacaksınız. Rabbimiz adeta diyor ki beni mi çok seviyorsun, çocuğunu mu? İşin özeti budur. Sana çocuğu veren benim diyor Rabbimiz. Bakalım verdiğim zaman çok mutluydun. Terk et dediğimde en azından aynı teslimiyeti gösterebilecek misin diyor. Çocuğu bırakıyor oraya İbrahim Aleyhisselam. Hacer validemiz bu sefer soruyor. Diyor ki ya İbrahim bizi kime bırakıyorsun? Bu senin şahsi kararın mı, Allah'ın emri mi diye soruyor. Allah'ın emri deyince Hacer validemizin dudaklarından yine şu cümleler dökülüyor. O zaman git diyor İbrahim. Hasbunallah ve nimel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O zaman gidebilirsin İbrahim diyor. Bu nasıl teslimiyet? Aslında insanın hafsalası almıyor. İnsan olarak normalde şu tepkiyi beklersin. Ey adam sen bu çocuğu işte bizi nereye bırakıyorsun? Burada işte yırtıcı hayvanlar var. E sen nasıl babasın? Sende hiç şefkat yok mu, merhamet yok mu demesi lazımken öyle bir teslimiyet var Hacer validemizde. Hacer validemiz e, kaç senelik Müslümandı ki kalbinde bu kadar iman oturmuştu. E, şimdi Filistin'den Mekke'ye giderken aylarca belki yol yürüdüler. Hiç aklına gelmedi mesela bizi nereye götürüyorsun? Hiçbiri sormadı bile. Şu an e, bir erkek gelsin hanımına desin ki haydi gidiyoruz, elli tane soru sorar. Nereye gidiyoruz, niçin gidiyoruz, ne, ne yapacağız, ne zaman döneceğiz? Bunların hiçbirini sormadan böyle bir itaatle İbrahim'le yoluna devam etmişti. Bu hadiseden sonra e, çocuğu Hazreti Hacer validemiz tek başına büyütür. Ama İbrahim sevgisiyle büyütür, Allah sevgisiyle büyütür. Ve e, bir müddet sonra Filistin'den Mekke'ye oğlunu görmeye giderken İbrahim Aleyhisselam e, rüyasında oğlunu kurban etmeye giriştiğini görüyor. E bunu da biz Saffat Suresi yüz ikinci ayette görüyoruz. Çocuk büyüyüp yanında koşacak çağa erişince bir gün ona evladım dedi, ben rüyamda seni kurban etmeye giriştiğimi görüyorum. Nasıl yaparız bu işi? Sen ne dersin bu işe? Oğlu babacım dedi, hiç düşünüp çekinme, sana Allah'ın tarafından ne emrediliyorsa onu yap. Allah'ın izniyle beni de sabırlı, dayanıklı biri olduğumu göreceksin. Rüyada bir mesaj verilmiştir. Rüyada verilen mesaj fazla olan çocuk sevgisini kes. Çocuk sevgisinin fazlasını aldı mesaj. Baba oğul bu rüyayı tabir etmeksizin tatbik etmeye kalkıştılar. Allah onlara oğlunu kes dememişti, rüya göstermişti. Rüyalar genelde tabir edilir. Fakat onlar kendilerinden beklenen fedakarlığı, adanmışlığı ortaya koyuyorlar, imayı emir kabul ediyorlar, fazladan bir teslimiyet, fazladan bir fedakarlıkta o işe kalkışıyorlar. Cenab-ı Hak da öyle bir mukaddes sevinçle seviniyor, öyle e, meseleye melekler karşısında iftihar ediyor ve Saffet Suresi yüz dördüncü ayet diyor ki Rabbimiz her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup İbrahim oğlunu şaka üzere yere yatırıp biz de ona İbrahim rüyanın gereğini yerine getirdin, onu kurban etmekten seni muaf tuttuk deyince onları büyük bir sevinç kapladı. Biz iyileri işte böyle ödüllendiririz diyor Rabbimiz. Belki fiilen, zahiren İbrahim Aleyhisselam kesmemiştir İsmail'i. Ama hakikatte İbrahim Aleyhisselam oğlunu kalbinden kesmiştir. İşte kurban ibadeti Allah'tan başka kalpte olan bütün şirklerin kesilmesidir. Allah'tan başka sevgilerin kalp bağlarının kesilmesidir.
Kurban fedakarlık derken cepten para kesilmesi anlamında fedakarlık değildir. Kalpteki kul ile Allah arasına giden sevgilerin kesilmesidir. Ne tür sevgilerdir bunlar? Can sevgisi, mal sevgisi, toprak sevgisi, vatan sevgisi, ev bark sevgisi, araba sevgisi, evlat yavru sevgisi. Bütün bu sevgiler insanın semaya yükselmekten alıkoyan birer çivilerdir. İşte kurbanda biz bu çivileri söküyoruz. Bu çivileri sökmemiz gerektiğini anlıyoruz. Kurban sadece bir semboldür. Nasıl ki bayrak bir vatanın, milletin sembolüdür. Kurban da Allah'a teslimiyetin sembolüdür. Kurban Allah'a adanmışlığın sembolüdür. Allah'ım senin için veremeyeceğim hiçbir şey yok demenin sembolüdür. Sen benim canımı istemiyorsun. İstesen onu da verirdim. Sen bugün bana canımın yerine bu kurbanı istiyorsun. Ben bunu canımın yerine kesiyorum demektir. Nefsimin yerine kesiyorum demektir. Evlatlarımı çok seviyorum ama evlatlarım yerine kesiyorum demektir kurban kesmek. Kurbanın esas manası, sırrı, hikmeti adanmışlık hakikatidir. Yoksa senelerce cepten kurban kesiyor adam ama kalbi damar damar ağacın kökleri gibi dünyaya dalmış, yaşı ilerledikçe para tutkusu artmış, çocuklara bağlı artmış, kurban kesiyorum diyor. O zaman kurbanın hakikatini anlamamış demektir. Böyle birisi sadece kurban kesmenin mükellefiyetinden kurtuluyor. Esas kurbanı ortaya çıkan, çıkaran murad-ı ilahiden çok uzaktır. Kurban onu eğitmiyor. Kurbanla o Allah'a yaklaşmıyor. Allah'a yakın bir kul haline gelmiyor. Nasıl ki bazıları namaz kılıyorlar ama kötülüklerden namaz onları alıkoymuyorsa o zaman o namaz onu Allah'a yaklaştırmıyor. Aynı şekilde de kurbanda oluyor demek ki. Kurban kalpteki sevgi şirklerinin, günah bağlarının hepsini kesip atmak demektir. Kalbi avuçlarının içine almak demektir. Allah'ım bu kalbi sana aşık olsun diye, seni sevsin diye, sana tapsın diye, sana adayım diye yaratmışsın. İşte ben de sana bunu takdim ediyorum bir buket gül gibi diye kalbi tertemiz Allah sevgisiyle Allah'a takdim etmektir. İşte kurbanın hakikati budur. Bunu temsilen gelmiştir. Ee, inşallah kurbanı hakkıyla anlayabilmemizi, Allah'ın emirlerini hakkıyla anlayabilmemizi Rabbimiz hepimize nasip etsin. Allah kestiğiniz kurbanları dergâh-ı izzetinde kabul etsin. Lillahi Teala Fatiha.